Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size zincir çekmeyi öğreteceğim. İlk önce böyle bir kalınlıkta ip ipi ihtiyacımız var. Sonra ben üç tane ipi birleştirdim. Siz de istiyorsanız ipe birleştirebilirsiniz ama maksimum üç tane ipe birleştirebilirsiniz. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. İlk önce buradan çaprazlama bir şekilde yuvarlak oluşturacaksınız. Şu şekilde. Sonra bunu buradan tutup bu parmağınızla buradan dolayacaksınız. Buradan tutup bunun içinden geçireceksiniz. Eğer parmağınızı bu şekilde çok küçük bir yuvarlak olduysa birazcık bollaştıracaksınız. Sonra bu ipi böyle parmağınıza dolayıp buradan bir kere bırakıp bu şey buradaki ipi buradan yuvarlağın içinden geçireceksiniz. Sonra böyle yapmaya devam edeceksiniz. Eğer parmağınızdaki sarılı ip bittiyse bir daha saracaksınız ve eğer buradaki yuvarlak çok büyük olduysa buradaki ipi şu şekilde çekeceksiniz. Bu yuvarlak küçülmüş olacak. Sonra yeniden saracaksınız. Bir kere bollaştırıp içinden geçireceksiniz. Bunlardan bileklik, kolye veya yüzük gibi şekillerden oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben size şu şekilde bir kolye yapmıştım. Bu şekilde bir örnek yaptım. Bundan da böyle bakarak yapabilirsiniz. Ben şimdilik ben şimdilik bir bileklik veya kolye gibi şeyler yapacağım.
Bol sıkı gibi ayarlı şeyler de yapabilirsiniz ve ayrıca bilekliğe boncuk falan da takabilirsiniz. Evet, böyle böyle siz şekiller yapmaya devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde kendime ayarlı bir bileklik yaptım. Ve ayrıca eğer siz bunu böyle şey yapmak istiyorsanız böyle şuradan <clears throat> şey yapıp şuradan biraz sıkılayıp şey yapabilirsiniz. Ayarlı. Ve son olarak bunu buradan bitirmek istiyorsanız buradan ipi keseceksiniz. Ve ayrıca da buradan şey, buradaki şeyi çekip bu yuvarlağı bitirip buradaki şeyleri silinebilir. Ben buradan birazcık daha sıkı olsun diye bir tane düğüm atıyorum. Ve diğer diğer tarafa da aynı şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki ipler eğer size böyle çok uzun geliyorsa bunu da makasla kesebilirsiniz. Bilekliğimiz bu kadar arkadaşlar. Siz geri kalanını halledersiniz diye düşünüyorum. Ben size bu kadar göstereceğim. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. <laughs>